Bengü Türk'ten merhaba, mutlu akşamlar. Ben Aysun Tekin. Haftanın ilk gününde 1 Temmuz ana haber bülteni ile karşınızdayız. Saatlerimiz 19'u gösteriyor. Türkiye ve dünyadan gelişmeleri ayrıntılarıyla aktaracağız ama önce haber özetlerine bakalım. Sayın seyirciler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan AK Parti'nin Kızılcahamam kampında konuştu. Gündeminde Kayseri'de yaşanan olaylar vardı. Yabancı düşmanlığı ve sığınmacı nefretini körükleyenlere tepki gösterdi. Ve bir diğer başlığımız Sinan Ateş cinayeti davası 32. Ağır Ceza Mahkemesi'nde başladı. 22 sanık hakim karşısına çıktı. MHP'yi temsil eden avukatlar davaya katılma talebinde bulundu. Ancak talep reddedilince MHP Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız bir açıklama yaptı. Reddedilmesi usul ve yasaya aykırıdır dedi. Bir diğer başlığımıza geçelim. Emekli maaş zammı Temmuz 2024 öncesinde gözler 6 aylık enflasyon verisine çevrildi. TÜİK'in verileriyle memur ve emekli maaşları belli olacak. Peki maaşlar 2024 Temmuz zammı ne kadar yansır? Tahminler ne yönde? Detaylar bültenimizde olacak. Ve Amerikan halkı Trump diyor. Yapılan ankette katılımcıların %72'si Amerikan Başkanı Joe Biden'ın başkan olarak görev yapacak zihinsel ve bilişsel sağlığa sahip olmadığına inanıyor. Bu haberler ve daha fazlası için ana haber başlıyor.